Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Taş Grind'de skorumu nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet, ilk önce bir girelim. Yeniden oyna. İzle diyoruz. Bakın. Çok iyi hareketler yaptım. Hiç kaybetmedim. Sadece sonda düşmüştüm. Bu görüntü zaten. Oyun ismini açıklamada yazacağım. Ne burada falan Air 360 Air falan yaptım. Burada da işte burada çok belli değil ama yaptım. Ah işte burada kaybettim. Sizin karşısında da bir kere oynamak istiyorum. Azıcık sesi kısalım. Evet. Orada nasıl düştüm yeniden hiç ölmemem lazım. Hiç ölmeden bir oyun tamamlama challenge işte. Ama buradayken de kaybedilmez ki ya. Al. Ya iki kere yapmayacağım ki. Yok, en iyisi ben basic bir şekilde yapayım. Aa, çok da iyi yapmışlar. Kenarlara geçelim. Hop hop. Oy.
Ya daha şimdiden 300 bin oldu yani. Nasıl 700 bin yaptım? Neyse. Video uzatacağız zaten. 800 bin. Tekrar oynayayım, videoyu uzasın bari. Oy, son anda. Double backflip.
Sıcak değil mi lan burası?
Yo, serin.
Ne?
Serin değil mi?
Ne?
Serin.
Nasıl lan serin?
Bana tek serin herhalde. Evet, yine 1 milyon yaptım. Bay bay.